Merhaba sevgili çocuklar. iki ve üçüncü sınıf Türkçe paragraf soruları çözeceğiz şimdi sizle. Kızım okuyacak. Sonra da birlikte cevaplandıracağız. Hadi bakalım.
Sabah erkenden yola çıktık. Köye doğru gidiyorduk. Karşımızda altı tane tavşan çıktı. Hemen arabanın frenine bastık. Onlara çarpmadığımıza çok sevinmiştik.
Evet, yukarıdaki paragrafta aşağıdaki hangi sorunun cevabı yoktur? Şimdi ne sorusunun cevabı var mı? Şöyle bir bakalım paragrafa. Ne çıktı karşımıza diyebiliriz. altı tane tavşan. Bunun cevabı vardır. Ne zaman çıktı? Sabah erkenden. Bunun da cevabı vardır. Ama nasıl çıktığının, hani aniden çıktı. İşte e, nasılın cevabı, bak karşımıza altı tane hemen arabanın frenine bastık. Nasıl bastık? Yok. Onlara çarpmadığımıza nasıl sevindik? Yok. O yüzden cevabımız C şıkkı olacak. Nasılın cevabı yok. Evet, ikinci sorumuz.
<clears throat> Çok yorulmuştu. Akşam geç saatlere kadar çalışmıştı. Çalıştığı iş çok yorucuydu. Yemeğini bile yiyemeden olduğu yerde uyuyakaldı.
Paragrafında hangi hikayenin hikayenin hangi unsuruna yer verilmemiştir? Şimdi çok yorulmuştu. Akşam geç saatlere kadar çalıştı. İş çok yorucuydu. Şimdi olay var değil mi? Ne olduğunu anlatıyor. Olay var. Akşam dediği için zaman da var. Peki kahraman kim? Var mı? Kahraman belli değil. O yüzden hani yorulan kim? Belli değil. Cevabımız A şıkkı olacaktı. Evet, üçüncü sorumuz.
Sabah kalkınca hemen elini yüzünü yıkar, mutfakta sofraya otururum. Kahvaltıda en çok yumurtayı sever.
Evet, yukarıdaki paragrafta olayın geçtiği yer ve zaman hangi seçenekte verilmiştir? Şimdi diyor sabah kalkınca diyor. Şimdi yer ve zaman diyor. Hemen zamanı sabah gördüm böyle. Altını çizdim. O zaman akşam olmayacak. Bunu bir karaladım. Bana bir de yer söylüyor. Elini yüzünü yıkayıp mutfakta sofraya oturdu. Kahvaltıda en çok yumurtayı sever diyor. Ne olacak? Salon değil, mutfak olduğunu ben zaten gördüm. Cevabım C şıkkı olacaktı.